Kardeşim M M O Log. Dostlarım herkese tekrardan selamlar. Bugün sıfırdan hesap kasma serüvenine başlayacağız. Açıyoruz karakterimizi. Sıfırdan maceraya devam. Bro bu arada Person Better ee, pre- Minecraft mı? Ne bu, Minecraft mı? Sen Minecraft'ı böyle mi gördün birader şimdi? Sen Minecraft diyerek şu an Rappelz'e küfür etmekten daha beter hale getirdin. Yok şimdi görecek, bekle dur. Başlatalım şöyle.
Evet.
Sen <laughs> şu an yüksekte bile oynamıyorum ben bu arada. Grafikle benim işim yok. He, gigabyte olarak diyor. Yok lan, gigabyte olarak bu arada haklısın. Yani şey düşük. Çünkü oyun eski bir motorla yapılmış. Bakın şimdi. Size e, şimdi çok hızlı bir burada anlatarak devam edeceğim.
Tamam.
Oyuna yeni başladın. Ne yapacağını bilmiyor musun? Taktım bunları, tamam mı? Çantayı da taktın hızlıca. Sonra buradan saklaya gidiyorsun. Tamam mı? Burada Hidden Village Pass var. Tıkladın abi üstüne çift. Attı bizi saklıya. Burası Hidden Village oluyor. Oyunun eskiden en değerli passlerinin satıldığı yerde. Şimdi o otuz günlük veriyor sana oyun. Ee, Halloween Innovation. Allah, ne tükeniyor ne bitiyor beş saat. Buraya geldiğin depodan biz sadece bir T ya da yüz M para çekeceğiz. yüz M parayla neler yapıldığını göstereceğim. Oyuna başlayan herkese yüz M'de ben veriyorum zaten, sıkıntı yok. Yani buradan yeni başlangıçta bunu çekiyorum, bununla yapıyorum bil. yüz M burada yerde bir, bir iki, iki itemden falan kasıyorsun. Şimdi burada D-Day kasacağımız için bize çok hızlıdan ben vereceğim para. Ben oyuna gelen herkese para ver. Benim eski adımı bilen bilir, Helpbutton T V'di. Oyuna gelen herkese şu itemleri ben set olarak veriyorum. Bunları aldık. Şeyden indir, siteden indir. U S'te oynayacağız. Steam'deki Rus server'ı. Orada oynama sakın. Şuradan şundan da iki tane çektik. Şimdi abi buraya gelip başka bir şey alacak mıyız? Çok hızlı bakacağım. Almayacağız zaten. Energy of Gold istemişti. Oyunun Türkçesi yok değil mi? Oyunun Türkçesi var. Oynanmaya değmez Türkçesini. Türk serverında. Ee, şey arkadaş vardı burada. Person Better. Gel kardeşim saklaya, sana Energy of Gold vereyim. Bunlardan bana oyuna girdiğinizden ulaştığınızda elinize veririm. <laughs> Yanlış anlamayın, elinize veririm diye çantanıza veririz olacak. Buradan bakalım başka bir şey alacak mıyız? Heh, şunlardan alacağız. Energy of Gold'lardan. Heh, elli çek sıfırdan. Madem istedik seri yapalım. Yazdım, yanındayım. Bana sadece Energy Gold falan versen yeter, sana zahmet vereyim. Hemen veriyorum. Hemen hemen. Dursun. Bunu alabiliriz yanımıza sonra. Bu oyunun detayını göstermek isterdim size de. Şey benim çağrıdan. Nerede bro? Doruk klan atsan oyuna girip. Doruk.
Kaç
Klan at bana, klan oyuna girip. Doğru orası. Sito. Evet, şu an e, şey çocuk ekip de indiriyor. Chat'teki ekip de indiriyor. Biz de gelelim dediler. Gelin dedim. Rica ederim. Eşin, dostun, arkadaşın varsa kanalı gönder dostum Person Better. Takip etsinler bize, birlikte sohbet muhabbet eşliğinde biraz rappelz yayını da açmış oluruz. Bana bir klan atsana. Bana klana alım da var ancak şey küfür P K bizde şu an yasak. O yüzden gelecekler küfür P K olayına Takıl, yani takılacaksa gelmesinler, onu da söyleyeyim. Çünkü biz gelişim klanıyız. Gel- ne vakfı? <laughs> Ya Allah canı almasın ya. Şimdi geliyoruz abi. Bunları ben size verdim, siz git bıraktı. Çevremde hiç kimsenin zekası bu oyunu anlamaya yetmiyor. yüz beş olmadan bıraktı diyor. Kıyamam. Kıyamam. Sen ne zamandır e, oyundan biri şu an? Evet oynuyor. U S, U S, U S. Evet, bırak, kasamadan bırakmışlar arkadaşları. Hiçbir, hiçbirinin zekası yetmedi dedi. Haklısın bu arada, yetmediği için bırakmışlardır. Başka hiçbir açıklaması olamaz. Buradan herkese de sevgiler. <laughs> Şimdi tatlıya gelmene gerek yok oğlum. Sen bana klan atacaksın. Yani mmolog olmuyor, ping olmuyor geldi. Asura Kingdom'da bizim klanımız. Burada <clears throat> yeni güncellemeyle birlikte klan buff'ları dört seviyeye çıktı. Eskiden iki seviye vardı. Şimdi buradan ilk iş diyoruz abi Moonlight birin önüne. Tamam mı? Geldik buraya. Çağata'daki Growth'u bastık. Enerjiyi bastık. Impact'ı bastık. Şu an X olarak indir. Gerek yok aynen. Toplayıcı açmamıza gerek yok. Yerden çöp item açacak. Şimdilik itemleri onlara gerek yok. Çok hızlı bir şekilde kasalım. O sekiz level olduk. on olduk. Şimdi içeriye girebileceğiz. Bu kadar kolay kasıldığına bakmayın. Normalde bu kadar kolay kasıl. Shift'e basmaya çalışıyorum. Black Desert'tan kalmış. <laughs> Ya. K'ya basıp Jewel Up vermeyi unutmayın. Sizin pasifleriniz açacak. yirmi olduk şu an. Bu arada P P server falan değil. Aklına o gelmesin sakın. Sadece bu aşamaları kolay.
Kaç oldu?
iki yüz altmış. Son level iki yüz altmış.
O yüzden ya ilk leveller.
Ha, bu arada klan buff'ı almadım ben daha. T'ye basıp şuradan şuna bastığımda. Ee, Doruk bana klandan yetki vermen lazım ya. Sende yetki verme açık mı? Açık değilse ben çara gireceğim. Vereceğim. Tamam bakıyorum. Tamam tamam girdim ben. Benim de bu arada on dakikası kalmış. Seni nasıl nereden yapacağız? Baktım bulamadım. Steam'de yok. Türkçe'ye gerek yok. Oyunun çok İngilizcesi çok basit düzeyde bu arada. Hani oyunda sorduğun her şeyi baştan sona yani tek böyle tıklamayla yapabileceğin kadar basit. Guild buff'ımızı da aldık. yüzde yirmi iki oyunun anlatarak devam edersen YouTube'a aynen öyle yapacağım bu arada. Ee, anlatarak devam edeceğim. Zaten kesit olarak da başlattım kaydı. Şimdi burada otuza kastık. elliye kadar burada kasılacağız hızlı bir şekilde. Bir yandan da buradan skill'leri açmayı unutmayın. En hızlı şekilde göstereceğim. Buradan bir Wind Pixel açalım. Anlat Ceveli anlat ne olduğunu vesaire. Anlatacağım anlatacağım. Komple anlatacağım. Bu arada on üç kişi olduk. Hoş geldiniz. Yeni katılanlar varsa takip etmeyi unutmayın abi. Bu arada Rappelz'de ilk defa bu kadar <laughs> izleyiciyi bir arada gördük. Çünkü Rappelz'in E, oyuncusu şöyle, bu oyunu bilen insan bizim yaşlarımızdaki insanlar genelde. O zaman kaybetmeyelim. Direkt boss'a gidelim. Hoş geldiniz. on dört kişi olduk. Yeni katılanlar takip etmeyi unutmayın abi. Ben üstüme zırhı bile giymemişim. Gerçi bir önemi yok ama. Çünkü videodan geldi iki yüz elli izleyici. Bu da doğru. Karos'a da çok benziyor. Zaten iki bin dokuz falan çıkıştı. Çok benzer tarihlerde çıktı bu oyun. Dedim ya o on dokuz yıllık R P G geçmişimiz var diye. Oradan kalan bir şey yani. Bu buradan kalan. Ondan sonra şimdi abi geleceğiz, buradan devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Gene şuradaki boss'u kesin hemen. Hadi tut ki ben oyunda değilim. Oyunun verdiklerinde zaten bunları kesebiliyorsunuz. Ben hızlandırılmış bir şekilde göstereyim dedim. Hani şu açık arttırmada bir M, şu da bir M.
Yani para değil. Yerdeki normal yirmi levellik itemlerin on tanesini toplayıp satsan bir em para falan verir yani bu arada. Yani açık arttırmada yani ben yoksam bile oyunda alabilirsiniz onu. Bu oyunun ilk boss'u arkadaşlar. yirmi levellik. elli olup şehre gidip sınıf seçeceğiz. İlk sınıfımızı seçeceğiz. Rappelz'in kendi şeyine de atalım. Yabancı şey var ya Doruk. iki dakika çıkıp geliyorum. iki dakika alttaki hesaba geçip geliyorum. Moderatör reise. Geliyor. Bakın yerde bu arada dehşet item var. Bunların çoğu da değerli bu arada. Yani şöyle içinde değerli dediğim, yani bu levelde topladığınız mesela şu artı basma küpüyle bile artı yirmi kask yaptığınızda bir T para yapıyor. Yani bu bile bir oyunda size gelir sağlar. Hem buradaki itemi toplayıp sat. Geldim Doruk, sesim geliyor mu? Doruk.
Geliyor.
Heh, tamam. Son yüz, iki yüz, son level iki yüz altmış bu arada. Keşke yüz elli üç olsa. Eskiden yüz elli üçtü bu arada. Hatta yüz elli idi. Bu ne kankam? Atmışsın gruba. Rappelz Rehber denilen şeyi. Hızlıca burada elli yapacağız. O da Kristal Vadi'ye girelim diye. Evet biliyorum o kanalı. Biliyorum. Bilmiyorum sen beni tanıyor musun ama Rappelz Help Buton benim yani bu arada. O benim. Lan. <laughs> Allah canını almasın. Çok iyi. Bize takip edelim hazır kanallar. Kaç yaşındasın? Kanalı biliyorum bu arada. Neyi ben? Anlamadım. Ne sevdiğimi unuttum bu arada. Yayın tekrarından bakıp söylerim ama şu an unuttum bu arada. Rappelz Help Buton. O kanalı yapan benim dedim. Hatırlıyor musundur vesaire dedim. İyi bari en azından iki aboneyi kaptım. Ben de abone oldum. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Ha sen ona abone oldun. <laughs> O da okey. elli olduk. Hızlıca bir Hidden Village'e gidiyoruz yine. E sen o kanalın sahibiysen sen de bu itemlerden nasıl yok ya? Şey gold vesaire daha temin istediklerinden. O adam her şeyi anlatıyordu benim bildiğim o kanalda yani. Geldik buraya, elli level olduk ya. Bir ilk sınıfımızı alalım. Onu da Strider alacağız. Buff'ları Euda'ydım. Eyvallah. İsim ne dostum? Yaşı kaç yaşındasın bir de? I'm Discord seller. Do you need buy what? Bunu banlasana bro ya. Seller'ı. Caner. Memnun oldum, hoş geldin. Boş muhabbet. Bunlar da boş muhabbet. Doruk Strider'ı seçiyorduk değil mi lan? Türk belli ki. Neyi? Neyi yap? Strider'ı seçiyorduk değil mi lan? Unuttum. Skor kırım. Şey yapacağım ya. D-Day. Açtım açtım tamam.
Yayın.
Doğru doğru tamam. Yayın var zaten. Ha sen Discord'da mı açıyorsun?
Yaptıran.
Yaptık yaptık seçtim ben. Strider seçtim. Bir de Scorker vardı işte o da şey K M C oluyordu. İşte Overlord. Geldik buraya. Bunları da açıyoruz şimdi. Hepsini tek tek. D-Day burada inanılmaz bufflandı bu arada. D-Day Mercenary, Templar. Diğeri neydi? Vardı böyle inanılmaz buff falan. Bizim hız skillimiz. Bu ekürü şey, isabet skill'i. Bu da sıyrılma. The Evasion. B D'deki D-Day gibi mi? Değil. İstiyorsan buff basacak. City of Ruins. Geleyim. Şey ne basacak? Kaç levellik basacak? Geliyorum. Şey, bu bufflardan iyidir herhalde diye düşünüyorum. Nerede? Gördüm. Bütün full buff mı atacak? Geliyor. Bu arada Caner klana alabilirim seni istiyorsan ama küfür P K yasak, onu söyleyeyim. Full buff. İyidir iyidir, severiz. Oracle. Bizi de klan atması lazım ama üstünde benim buff var. Gerçi bir şey olmaz, üstüne ekleniyor. Seni klana alabiliriz bu arada. Sıkıntı yok. Why delete my message? Maybe someone need Doruk şunu komple ellese, e, şey, engellesene ya. Neden sildiniz diyor mesajımı diyor. Seller yüz on bir işte. Ben gö- ben görüyorum bir dakika. Tamam ben tam tam ben engelliyorum. Şimdi bize bir buff denk geldi. Teşekkür ederiz. Siz bunu almadan da devam edebilirsiniz bu arada. Oyuna şu an katılacak olan varsa chatten şey yapabiliriz. Ee, oyuna girdiğinde klan atabiliriz. Destek de çıkarım. Bir şeyler veririz yani. İyi full buff atıyor ha. Çok iyi bu arada. yüz altmış yedi. Insight güzel. Oyunda şöyle bir şey var. Bu buff'ları aldığınız zaman on iki buçuk M bir parşömen alıyorsunuz. elli dakikada yani bir saatte bir basıyorsunuz onu. Buff'lar süresi üstünüzde kalıyor. Ben yaklaşık bir buçuk yıldır falan buff'larımı hiç kaybetmedim. Belki daha bile fazla. Ondan önceki buff'ımı kaybettiğimde yirmi beş M'miş bu arada. on iki, ee, şey, ondan önceki buff'ımı kaybettiğimde de oyun buff'ları sildi. Bir tane adam bug bulmuştu. Hiç olmayacak seviyelerde buff atmıştı. O yüzden Dark Might severiz severiz. Bunlar bu arada çok fark ettiriyor. Ve bu arada yine şöyle bu arada bu arada diye ekliyorum ama bu buff'ları bir M, bir B olanları da var. beş B olanları da var. Seviye seviye fiyatları da artıyor. Bize attığını şu an tahmin ederim. Söyleyeceğim diğer şey şans buff'larını atsın. Ha atıyor, Magus buff'ını attı göreyim. elli dört attı. altı yüz emlik falan bir buff bu kadar eder muhtemelen. Alalım buff'ları, geçeceğiz şimdi. Yeni katılanlar Arda Söz hoş geldin. Teşekkür ederim. Şey, e, dostum senin abone ol şey takip bildirimin ekrana gelmedi. Sen gördüysen diye söylüyorum. Ben görmedim ve bildirimin de gelmedi. Teşekkür ederim takip. Buff buff'tır kesinlikle bu arada ki üstünde çok uzun zaman tutabilirsin buff'ı. Yani sadece öldüğünde su basman gerekiyor. O su iki yüz altmış M'de en son. O civarda bir şeydi. Eventlerden su kasabiliyorsun ama. Adam çatır çutur bütün buff'ları atıyor. Gelmedi dostum, kusura bakma, ismini okumuş oldum zaten. Hatta şöyle ismini chatine de yazayım. Hoş geldin diye. Şöyle. Discord'da da herkesi beklerim. Bilginiz olsun. Attım Discord'un linkini de. God of Mother. God of bu şey suyun oyundaki adını da söyledi arkadaş Caner bu arada. God of Mother. Şöyle de thank you yazayım. Ben bir defolup gideyim. Şimdi tekrar Saklı'ya gideceğiz. Parşömen alıp nasıl kullanıldığını göstereceğim. Yeni çar kasıyorum aynen. Main char iki yüz dört. Öyle hem içerik olsun dedik hem de sohbet muhabbet olsun dedik. Scroll Merchant'a gelip şuradan refresh scroll alacaksın. Yani Master Breeder. Master Breeder he. O, bir tek o mu varmış? Bir tek o varsa gelmesem de olur ya. Sıkıntı yok. Zaten ilerleyen zamanlarda full buff alırız. Tek o mu? E, şu an mesela bu buff üzerimize attığı kırk dört dakikaya o parşömeni bastığımızda bir saate çıkıyor. Buradan sadece saklı buff'ını alacaksınız artık. Şimdi tek o mu eksik dedim. Cevap vermedim. Muhtemelen tek o problemli değil. Bastık. Bakın kırk dört dakika olanlar bir saate çıktı. Anladım. Takip etmek için geri kaçıyor. Eyvallah, hoş geldin. Açık bırakabilirsin arkada. Bize desteğin olur.
Sana bırak. İkinci aşama, buradan First e, Crystal Valley'e geleceksiniz abi. Sıkıntı yok, o eksik kalsın, problem değil. Girdik içeriye. Elimizde item takılı değil. Burada takılıymışım. Şunu bir açalım toplayıcı. Nerede? Pelerini giymemişim ben daha. Buff'ın etkisiyle ciddi vuruyoruz. Onu da hafife atmamak lazım. Toplayıcımız da giymiş. Help button yapalım. Eski kanalımızın adı. Biraz yerden üç beş item alsın. Bunu kesince zaten kaç level olacağız? Bak yapar. Deva açalım. Oyun bunu veriyor bu arada. Hızlıca son odaya gidip burada iki tane boss'umuz var. O boss'ları kes. Burada yüz beşe de kasabilirsiniz. Palamel Plateau'ya da gidip orada kasabilirsiniz. Ben genelde burada kasıyorum. Üye olurken sertifika e-posta kullanmak o ne? Fake mail ile mi üye olmaya çalışıyorsun? Sertifikalı bir e-posta kullanmana gerek yok yani. Sertifikadan kastı ne? Onu anlamadım bu arada. on dokuz yıldır oynuyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Kanka her türlü bu arada boss'a geldik şu an. Senin o. Şöyle bir şey var. Şeyden denesene bir. E, gizli sekmeden üye olmayı denesene. C T R Shift N ile gizli sekme açabiliyorsun. beş level'da aldık. Hızlıca levelimizi aldık. Şimdi buradan bize item verdi mi? Bakalım hata içtiyse bizimkinden daha yüksek. Var mı diyorsun? Oğlum onu. <laughs> Eyvallah. Şeydeyim, kristaldeyim. Kanka kendi mailinle çok rahat üye olursun ya. Dediğim gibi gizli sekmeden dene bir. Hello everyone, don't forget follow me please. Yabancı sunucuya attım ya. Gelirse yabancı diye ayak yap. <laughs> Son boss'umuza geldik. Lycoris. Eskiden bunu partili beş kişi falan kesiyorduk. Ne hatta sekiz kişiyle falan kesiyorduk. Bu oyunu da kolaylaştırdılar. Tabii ki ilk levellerini. İleriki levelleri zaten ekstra ekstra zor. Oyunda level kasmak artık kolay. altmış bir olduk bu arada. Gayet okey. Bunlar seksenlik item. Bizim alan skill'lerimiz geldi mi? Dur bakalım şurada. Çar'ın alan skill'leri güncellendi bu arada, onu da söyleyeyim. Bunları da bir yandan farmlayalım böyle. Toplayıcı kap neyse kalsın. Bize biraz item lazım. Şunları açın abi. Burası ee, şey neydi onun ismi? Katilin. Rogue yani. Rogue'un oynadığı yer. Karakterlerin önemi var mı? Kesinlikle önemi var. Ee, burada sınıf öyle kafana göre değiştiremiyorsun. Yani yetmiş seksen B'ye falan patlıyor. O da bir B on lira falan şu an. O yüzden dikkat et brocum. Burada açarken ne oynamak istediğini bana söyle, sana yardımcı olayım. Neyden zevk alıyorsun? Tatlıyı bulayım mı lan Doruk? Engin burada mısın? Sen de indiriyordun ya oyunu, o yüzden soruyorum. Burada grind atmaktan hoşlanıyorsun. Dide'yi açabilirsin bu arada. Çok O P bir char şu an. Bufflandı zaten. Ha, saklıyı buldum lan, önümdeyim. Burada zindanların saklı kısımları da var. Şimdi girip göstereceğim. Normalde moblar burada sürekli spam oluyor ya. Orada kestiğiniz noktada spawn olması beş dakikayı buluyor. Onun için odaları geze geze keseceksin. Oyunun sesi mi var? Yani sen kendi oyunun sesinden bahsediyorsun. Devil Scale seçeceksin. Devil Skeleton. Bu arada ayar yapabiliyorsun. İndirdiğin dosyalardan config dosyasından istediğin ayarı yapabiliyorsun. Asura seç.
Devil Skeleton seçeceksin. Oradan Asura seçeceksin. Ama P V P aslında bir önemi yok. P V P şey P V E'de de P V P yiyorsun. Sıkıntı yok. Şeydeki mantıkta değil burası. Desert'taki gibi değil. Bu arada Rappelz'e şans verdiğinizde pişman olmazsınız, onu da söyleyeyim. Özellikle şöyle bir yüz altmış olup farm atmaya başladığınızda yani diyeceksin buna kardeşim. yetmişlik kostüm verdi oyun. Doruk yılbaşı event'e geliyor biliyorsun değil mi? Bu oyundan ev geçindiren var. Doğru söylüyor Caner. Yani B D O'daki gibi değil. B D O'daki takas mantığı yok ya mesela. Burada takas mantığı var. Yani item takaslayabiliyorsun. E, power level var. Yani senin levelini boostlayabiliyorlar. Bu da gerçekten oyunun inanılmaz detayı var. Mesela Black Desert detaylı bir oyun, kabul ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Bu bariz ama Rappelz de çok detaylı bir oyundur. Özellikle pet sistemi. Sadece Caner de video çeken biri. Bilir o da. Eskilerdendir muhtemelen. Aynı yaştayız zaten. Oynadığına eminim yani onun deli gibi bu oyunu yıllarca. Bu tamamen sıfırdan başlayanlara aynen öyle. Ben şu an mesela Hector farmından saatte altı yedi B belki on B falan kasıyorum. Ya bu da yaklaşık yüz lira falan yapar. Hani üç karakter değil, üç tane ırk var dostum. Asura, Deva, Gaia. Saklıdaki şimdi Christina'yı keseceğiz. Herkesi Discord'da bekliyorum bu arada. Discord'dan anlık yardımcı, yardımcı olabilirim. Ve hani Rappelz sunucusu zaten bizim hani baktığınızda Discord sunucumuz. O yüzden hani Rappelz'e hakim bir sürü insan var. Asura'da grind atabilirsin aynen. Şimdi bize burada kritik power itemleri seçiyorum genelde ben. Ya da attack speed. Tabi bu kritik bu eva evasion da olur. Hızlı koşup böyle hızlı hızlı görevleri bitirelim derseniz o da okey. Bow bulamadım. Bow bulsam bow takacağım. Elimizde mage var. <laughs> seksen dört olmuşuz bu arada. Çok hızlı level alıyoruz. Gayet yani çok iyi. Doruk senin de gelmeni isterdim şu an oyuna. Yani takılmak istiyorsan gel Kro. Kro yalnız bro değil. <laughs> Kro olur biraz kendisi. <laughs> on yaşından beri falan bu oyunu oynuyoruz işte. Hayatımızı çaldı. Doruk'un gençliğini çaldı. Sanki sadece Doruk'un. Bu şekilde şimdi seksen ömrümüzü verdik ya buna. Ciddi ciddi verdik. Yani basic bir oyun da değil. Yani basic aslında. Ama eskiden bir elli levele kasmak bir yılımızı alıyordu. Lanetli gemi. Bak bak Doruk ne yazıyor? Sohbete bak. Sohbeti oku, git bir sohbeti oku, ne yazdı Caner? Lanetli gemi diyor. Sen anladın ne olduğunu. Bak, baklandı. Oğlum ne zamanlardı var ya. Aynen şimdi bir şey seçmeyeceksin. on levelde daha demin gösterdim ya elli level olduktan sonra. Vadiye düşmüşken ta bak birader sen gece gece bizim ayarlarımızla oynamaya mı geldin? <laughs> Bu arada Mercenary de kasabilirsin ama sen gir. E, Striker kas. Keyif alacağına karakterimi basarım. Doruk Caner benim ayarlarımla oynamaya geldi. <laughs> Banlayabiliyoruz mu? İkinci boss'u kesiyoruz burada. İkinci boss'u kesiyoruz. Tatlıda. yüz level olduktan sonra da ikinci sınıfı alacağız. ellide bir. E, çünkü şöyle bir şey var. Her levelin yarısı kadar jewel up verebiliyorsunuz. Yani yüz levelde elli level oluyorsunuz. Jewel up'ınız elli level oluyor. Skill leveli sayılıyor bu da arkadaşlar. Yani bu skill level olayı da şöyle. Şuradaki mesela atıyorum işte Ee, şuna kaç gerekiyordu? Mesela buna kırk gerekiyordu. Hani kırk olduktan sonra bunları açabiliyorsun. Hunter Impact al. Eskiden her levelde bir level verebiliyorduk. Doğru söylüyor Caner. Ancak o çok uzun zaman önceydi. Minimum beş sene falan önce yani. Şu an Jewel'i fullledik biz, kırka kadar zaten fulleniyor burası şu an. elli level olduktan sonra da sınıf seçeceğiz gidip. Yani kesinlikle bu Rappelz'e bir kere başlayan bırakamaz. Bak hani bu B D O gibi şöyle karşılaştıracağım. Caner'i bu arada klana alacağız şimdi. Onu da yapacağız, unutmayalım. Oyuna pasta çeliğin geldiği ilk günü hatırlıyorum. Ben oyundaki ustalığın geldiği ilk günü de hatırlıyorum. Ustalık itemlerin geldiği ilk günü hatırlarım. O kadar eskiyizdir bu arada. Şeyi yarıştırıyoruz burada. Kim daha eski? Aha, Caner mi eski, ben mi daha eski falan. <laughs> Aynı yıllarda başlamış. Çekilişte moblardan drop düşen rakamlar vardı. Aynı sayıyı bulup laptop kazanacaktık. Kazanamadık. Dublin'den gelen... O mevzuyu ben hatırlamıyorum. Ben o zamanlar formlarda takılmayı bilmiyordum. İtemlerde atak veya şey seçebilirsiniz. Eva. Mouse başlangıç için. Sonrasında sınıfa göre değişiyor. Benden yeni nasıl yani? Ben Epic birden beri oynuyorum bu arada. Beta'dan beri oynuyorum. Ben mevzuya hakim değildim diyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenlerden ricamdır. Takip ederseniz sevinirim. Efsane acıktım. Doruk çarı sakın açık unutma ha. Buff'lar gitmesin. Eva Move Speed botları da çek. Başlangıç atak speed eldiven girelim. Heh, geldi bir tane. Mesela şimdi oyunun kendi klasımızın ilk skin'i falan göstereceğim. Yani ilk şu an skill atmıyorduk daha teminden beri. Düz kesiyorduk. Bow'u düşürmeye çalışıyordum. Şöyle göstereyim. Bu buff'ımız. Bu da buff gibi işleyen. Koyduk mu abi buraya bunları? Bu alana döndü zaten. Şöyle bir toplayalım mı? Göstereyim. Ben de öyle ama etkinlik sandık düşüyorum. Wooden Box gibi onun laptop simgesi geldi. Alien World laptop vermiş. Ben Wooden Box'lardan ne para kastım bu arada. Doruk hatırlıyor musun? Wooden Box'lardan bir ara ne para kasmıştım hatırladım. Bak, evet evet. Bu arada şimdi ilk defa hani sınıfı özelliklerini kullanmaya başladık ve çift crossbow kullanıyor. Yani dört numaralı skill alan oldu. Şöyle mobları üstüne zaman hasarı atıyor. Bu da zaman vuruyor ve alan bu da. G G. doksan beş. Hoş geldiniz. Var mı aramızda yeni katılanlar? Bir sohbet için yazın içtiyse konuşalım. Hello Ruben. Sunlord etkinlikte tam etkinliğe onun adını vermişler. Tam Hakan. Evet evet hatırlıyorum. Ona çok dün gibi hatırlıyorum bu arada. on dört kişi olduk. Yeni gelenler bir takip ederseniz sevinirim bu arada. Şimdiden teşekkür ederim. Eski zamanlar çok güzeldi ya. Rappelz'in o eski zamanlarını dehşet özlüyorum. Mes keşke mesela WoW'un klasiği var ya. Keşke Rappelz'in de klasiğini çıkarsınlar. Yani işi gücü bırakırım oynarım, öyle diyeyim sana. Yani Rappelz kanserden daha tehlikelidir bu arada. <laughs> Katılıyor musun Doruk? Doruk mesela Rappelz <laughs> oynamaktan dolayı bir yıl liseye falan gitmedi böyle. Öyle anılarımız var. Daha doğrusu anı değil, Doruk'un hayatını kararttığı bir dönemdi kendisi. O günden beri mesela Doruk'tan hayır gelmedi. Bir tane daha Bob var mı ya? Düştü mü? Bakalım. Hızlıca burada grind at. Tamir edin zaten. Teyimlemiş. Şuna basarak çantanızı düzenleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Eksem atak. Şunu giyelim.
Eksik itemlerimizi tamamlayalım da bir dümenden bambaşka bir şey oyun. Bu harbi bambaşka yani biz oynuyoruz diye savunduğum bir oyun değil. Öyle. Bu oyun baş. Aga be. Sen niye şimdi onlara girdin ki durduk yere? Ada görev.
Evet.
Onları teminliyorduk, hatırladın mı? Mesela Teruzi'nin uzakçısı çok değerliydi. Hatırlarsın yakıncısıyla birlikte. Ne zamanlar. Bunlar da pet kartlarımız arkadaşlar. Daha burada hani neredeyse yarısı falan var. Oyunda temleyebileceğiniz pet o kadar fazla ki partiler. Şey partileri vardı. Ee, Korkoy'dan önce de neydi o partinin adı? Şeyler vardı. İsmini söyle.
Pelerin, pelerinle şey çekiyorduk tek
Heh, katiller bir de e, Kentoruslar vardı. Kentoruslar. Hatırlıyorsun, onlara partiye geliyorlardı. Hoş geldin Olimpiyas. Abi Türk müsün? Yabancılar da gelmiş olabilir. Türksen bir Türk'üm yaz işteyse.
Eskiden
Bundan sonra her çeşit oyunu oynayacağım kanalda. Özellikle hani Rappelz videosu çok istiyorlardı zaten arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı yok. Bizim kanal biraz daha Rappelz ağırlıklıydı. Türk'üm çok şükür. Bak! Adamsın! Adamsın. Bekle. Benden sana gelsin. Bekle. Dur. Bekle. Bekle. Türk müsün diye sordular. Türk'üm çok şükür yazdı. Gaza geldi. Biraz daha hadi anne hadi hadi çık. Hadi. Şu an ses gelmiyor mu ya? Bu, bu arada abone olmuşsun dostum. Teşekkür ederim. Duymuyor musun abi? Hücum marşı açtım ya. Senin için. Ha. De. Hücum marşını duydum da bana. Olmaz milletçi adamızdır lan. Heh. Tamam. Ne yazmışsın? Ya, Tarinzat'ta başlamadan önceki Rappelz yayınlarında vardım full. Allah Allah.
yayını mı yapıyordun?
Ya, ben video çek. Yayın da yaptım galiba orada, hatırlamıyorum. Evet. Şeyde yayın yaptım. YouTube'da yaptım. Bu arada dostum abonelik için teşekkür ederim. Adam aa bizim şeye gitmiş lan, dur bakayım öyle. <laughs> Şunu şimdi yukarıya taşıyalım şimdi şöyle. Nice. Oo. Ayarlanır. O'ya basacaksın. Buradan şeyi seçeceksin. Custom modu seçeceksin. Bunları config'ten yap bu arada. Sürekli oyunda hata verecektir. Olimpiyas isim de dostum. Tarinzat videonu hatırlıyorsan bu helal olsun. Arkadaşlar yüz level olduk. Memnun oldum Mehmet. Benden Mustafa. Şunları şöyle bir alan vurduk mu? Vurduk. Şunları da vurduk mu? Vurduk. G G. Bunlar yattı. yüz bir oldu. Burada yüz beşe kasıp kırmızı çiftlik görevine başlıyoruz. Oyuna şu an yeni başlayan bir şey isteyen varsa hemen hepsini çözeceğiz. Sıkıntı yok. Kemerleri satmam. <laughs> Sa- satmıyorum. Öyle satmıyorum. Zaten bir tanesini şu an doğru kullanıyor. Hatırladım bu arada senin mesajını. Ha Mehmet. Aa evet evet evet. Evet evet deyince aklıma geldi. Mehmet diye bir ee, şey var. TikToker. Bulup atacağım. Muhakkak denk gelmişsindir ona da. Abi Instagram'da bu kadar takılmasam mı acaba? Mehmet Can TikTok. <laughs> Buldum.
Yap.
At, birader bunu atıyorum bir izlesene. Evet evet deyince aklıma geldi. Onun adı <laughs> Mehmet, bir izlesene. Burada yüz beşe kasacağım bu arada. Uğraşmam başta. Palemir'i göstermek isterdim de artık Palemir'in yoluna gidesek ha burada yüz beş oluruz. Değil mi lan Doruk?
Hı?
Palemir'e gidesek ha yüz beş olurum burada zaten diyorum.
Sakladı.
Nerede yüz beş?
Sakladı.
Değil mi?
Hı, yo.
beş olursun.
Oldum da tamam, yüz birim zaten. Olur mu olur. Aa, ya, bir Rappelz'e geçince bir keyiflendim, yere yazdı Person Bed. Yüzükleri göstersene bakayım. Öylesine taktım da kritik taktım. Eva Move Speed taktım. Restleyelim hadi, hepsini şey yapalım. Eva Move Speed'e geçirelim. Uğraşmayayım diye. Egi Agility takalım. Egi'de ne var? Tamam, beklerim. Bekleyeyim. Şimdi yüz beş olunca atacağım zaten. Görevlere başlayacağım. Sen de ısırım itemleri mi düz? Isırım itemleri düzerdik bir tane görev için. Doruk, hatırladın mı ustalıkta?
Evet.
Ustalıkta. Vardı ya hız görevi. Instagram'dan biri beni arıyor. Ha bak bir saniye şuna bakıyorum. Ses yapma. Doruk senin de sesini kapat. Rappelz'deki te rappelz içerik kalmadı. Geliyorum arkadaşlar. Çok kısa telefonda konuşup geliyorum. Bay bay. Oo, arkadaşlar özür dilerim bu arada. Doruk duyuyor musun beni? Özür dilerim ya dedim. Telefonla aradı da bir arkadaş. Ah ne konuştuk. Daha demin böyle size de bu arada saygısızlık gibi oldu. Telefonla yayında konuştuğum için kusura bakmayın. yüz kaç levelsin Q R? yüz yedi oldum. Dönüyorum sen. Kaçıyor mu? Tamam kanka görüşürüz. Ha? <laughs> Allah belanı vermesin. Tamam ben de yiyeceğim bu arada bir ön şimdi. Alacağım geleceğim içeriden. Hadi görüşürüz. Bizi takip ettiğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere veya videoda. Bugün bize desteği geçen, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim Twitch'te. İyi ki varsınız. Yarın saat sekizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Caner sen Discord'da var mıydın? Kapatmadan onu da sorayım. Tamam. Tamamdır abi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz yarın. Allah'a emanetsiniz. Her şey için teşekkürler.